Peki.
Yani o konuda biraz böyle bir şey yapıyorum, korkuyorum kendimden. Ama yalnızlığı seviyorum.
Peki, ee, Buket'ciğim başka sorun var mı?
Ee, başka sorum yok. Sadece bundan e, dört hafta önce ben de oradaydım. Çok güzel bir ortam. Sana da çok teşekkür ederiz.
Rica ederim.
Çok güzel bir program. Oradaki arkadaşlar şu anın değerini bilsinler.
Buket tam dediğim gibi gidiyor. Devam et. <laughs> Peki, teşekkür ediyoruz Buket'e.
Ben teşekkür ederim.
Teşekkür ediyoruz diyorum. Abi böyle teşekkür ediyor ya. Abim benim ya. Teşekkür ederiz Buket'e. Senin için de, Nursel için de bir V T R'miz var. Sadece senin için değil, dizilerde bu tarz karakterler, kötü karakter demeyeyim, sen sevmedin o kötü karakter lafını da.
Kötü değil yani, kimse tek başına kötü ya da tek başına melek değildir.
Ama ne diyeceğiz bu karaktere?
Sen, sen her zaman melek misin?
Bir şey dememiz lazım. Ha değilim. Bu kadın niye peki etrafa böyle bir, ne diyelim?
Ha yani.
Ne yapıyor bu kadın etrafa?
Tat, tatlı, tatlı yani tatlı ekşi.
Tatlı ekşi falan değil ya, bayağı bildiğin kadın.
Tatlı acı.
Evet, bir şey var yani.
Acı tatlı.
Anladım, bir şey var diyorum ama. <laughs> Peki, izleyelim bakalım. Bizim abi monitör gitti çocuklar. Evet. Başka monitörden izleriz. Var mı?
Kaç yumurta koydun buna? Üç. Yumurtası, yoğurdu, hepsi bedava. Yukarıdan yağıyor.
Durumum müsait değil. Bana müsaade et açık.
Senin ne kaybettiğine değil, bana ne kadar borcun olduğuna bakarım.
Hayatım boyunca kimseyi tehdit etmedim Ünsal Bey. Çünkü kimse o kadar ileri gidemedi.
Uğraşma benimle Handan Hanım. Benimle zıtlaşma. Çok pişman olursun.
Benimle fazla uğraşmasın. Deşerim.
Müsaade edin canını alayım Hürrem'in.
Kız kimleri koruyorsun? Rezil şey. Allah kahretsin seni. Elin ayağın tutmuyorsa çalışmayacaksın.
Ya ben neyim burada ha? Ben sana burada emir veremeyecek miyim?
Çekil lan önümden. Çekil. Ben kiminle konuşuyorum? Kiminle konuşuyorum ben?
Çalışmayanlar size! Allah belası!
Elin adamın koynuna girmiş, koynuna!
Çekmek çekmek yasak!
Kime bağırıyorsun lan ha?
Ne oluyor ya? Manyak mısın?
Çok güzel olmuş.
V T R bitsin diye dua ettiğimiz V T R'lerden oldu gerçekten.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.
Oh.